Merhaba, hoş geldiniz. Bugün burada oynayacağım. Karşımda Leslie var. Gerçi erken oyunda çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum ama yine de dürtüyor abi çar. Erkenden 2 level olursam çok iş olur. Güzel vurdum. 480'e yakın bir hasar çıkartmış durumdayım. Aslında oradan... Hayır, tamam, aldım son vuruşu. Mid'de bir şeyler var. Hemen oraya gidersem aslında oynayabiliriz ha. Saflaş'a girmek zorundaydım. Helcurt Kufra falan vardı. Umarım pişman olmam. Aa, yanlışlıkla fiske attı. <laughs> Turşu. Turşu. Çok güzel. Hemen koridoruma dönüyorum. Sen orada minyon kese dur aslan parçası. Ben gittim ekmeğimi taştan çıkarttım geldim. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yememişsin. Bana vurmasın. Ne kadar öne geçmişim? 250 altın falan öndeyim şu anda. Çok güzel. Süper. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Sefalar getirdin. Hop, alamadım son vuruşu. Canın sağ olsun. Buradan en az bir 150 altın alırım gibi duruyor. Bakalım. Vur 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 vur. Çok güzel. Umutsuzlukla başlayacağım. Oo. Hadi be. Ulan onu da vuraydım var ya. Seni parçalamıştım. İyi oyunda atıyor bir de. Hele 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 hele. Hele şuna bak hele. Acaba Helcurt buraya gelir mi? Allah! Allah! Ben buradan bir tur çıkarım abi. Aslında Helcurt buraya gelmeye çalışacak gibi duruyor. Fakat ben bunları yerim ya. Hala acaba Lunox arkamda mı aslan parçası? Neyse, Helcurt yok. O yüzden tehlikede yok diyeceğim de. Bunlar oynuyorlar hala buraya. Leslie çok artistsin ama ben Lunox'u göremediğim için oynayamıyorum. Heh, şimdi gördüm, gel. Gel. Ortaya gitmiş. Fight'a gidiyor. Peki biz bu fırsattan istifade ne yapıyoruz? Hemen burayı çatır çutur itiyoruz. Leslie oraya hiçbir şey yapamaz. Yanlış karar. Oo, ben aşırı öne geçtim bu arada. Çiçek gibi oldu ha. Açma şansım var mı? Açtım galiba. Süper.
Evet. Hangi çılgın beni kesmeye geliyor? Kendime rakip arıyorum. Yok mu rakip? Bunu da son vuruş almak ne kadar uyuz ya. Buraya iteceğim ve fight'a gideceğim. Çünkü fight'ta iş yaparım. Bunlar orada oynuyorlar. Ha, kurt geldi. Uf, yanlış attı bu arada. Belki kaçabilir. Kaçamadı. O da ölebilir. Ölmedi. Güzel. Bak erken oyunda yaptığım bir hareket ne hale getirdi oyunu, gördünüz mü? Öldü mü? Güzel. Aa, pardon. Bunu ben alabilir miyim acaba? Atlıyorlar. Dikkat et. Genç adam, dikkatli olmakta fayda var. Evet, galiba çıkmam lazım artık. Şimdi ben izninizle bir tane vahşi güç zırhı istiyorum. Char'ın hantallığı pek hoşuma gitmiyor. Bay bay. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Bir sonraki turda belki görüşürüz bir kez daha. Bir kez daha denersin. Sonra ben seni bir kez daha keserim. Sen ne kadar önde olduğumun hala farkında değilsin galiba. Hı? Dakika 5 ve benim 5500 farmım var. <laughs> Seninki... <laughs> Oğlum bu nasıl fark lan? <laughs> Uf. Uf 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 uf. Abi net iki katlarındayım neredeyse. Of. Kendime rakip arıyorum. Yok mu lan? Hop. Evet. Sen bana şimdi bir avcı darbesi ver. Gelirse keseriz. Ama kaplumbağaya gidiyor bu arada. Ya da sen bana zırh delme ver. Ya da avcı darbesi ver. Onlar orada beklesinler. Bilerek çıktım ki bunlar aşağı taraftaydılar. Gelmek ister misin? Öldü mü o? Ölmedi. Şu kuleyi açabilir miyim? Teşekkürler. Bu arada güzel atladılar. Güzel kestiler. Şimdi haklarını vermek lazım. Ben burayı iteceğim.
Tekrar atlayabilirler ama canları galiba o kadar yüksek değildi. Ben aşağı gidiyorum. Bizim ormancı Paquito mu? Fredrin mi? Julian. <laughs> Tamam. Anladım abi. Anlıyorum hocam. Julian öldü. He. Kardeş bak ben size söylüyorum. Benim oyunuma gelmiş ve iyi durumdayken bir anda öldüyseniz anlayın ki benden kaynaklıdır. Ben size bir şey demişimdir. Kesinlikle demişimdir yani. Başka bir ihtimal yok. Hop. Yine fiskesi hayatını kurtardı. Bir vuruşta bile kesebilecek durumdayım galiba. Aha. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum ya? Hı? Hemen gaza geldim var ya. Saçma sapan ne işim var benim orada? Kuleye öldüm ha. Baksana. 300 vurmuş Helcurt. Diğeri de 1000 vurmuş. O da ultiyle kesti yani. Çok komik. Çok çok komik hem de. Neyse dur bakalım. Of, LS'yi pazara yolladı galiba. O ama kaçamaz. Evet. Leslie. Hala boş pik abi. Gerek yok almaya oynamaya. Zulüm yani, gereksiz. Bir sürü alternatifi var. Atlayamaz oraya Helcurt bu arada. Hı hı. Ne vuruyorum? 150 falan vuruyorum. Çok da fazla vurmuyorum. O yüzden gerek yok. Var mı buraya oynayacak kimse acaba? Çevrede mevrede. Karşı taraf için konuşuyorum. Galiba kimse gelmedi. 100 can. Tehlikeli bir can. Vurma. Hiç mi can çalmam yok? Göremiyorum. Hı hı, yokmuş. Arkadaşlar bir kişi bile bizden ölürse zarardayız demektir. Haberiniz olsun. Zarardayız. Hiçbir şey kaybetmeyecekler. Aslında şu bununla gitse. Patlaması nerede? Heh, burada. La kaybol git. Serseri mayın gibi ne yapıyorsun orada? Turşu. Ono!
Hiç görmedim ben onu ha. Abi can çalma lazım ya. Son tem zırh delme değil de hasım <laughs> pençesi yapsam ne olur? Kimse yok mu açımda? Yok. Lord turşu oldu bu arada.
Fights are like my music. Just perfect.
Boom. Dikkatli olmamız lazım. Ben can dolduramıyorum hiçbir şekilde. Helal lan. Nasıl kestiler o çocuğu? Zilong. Yarın Zilong mu oynasam? Canım Zilong çekti bak. Atlayacak galiba. Güzel. Hemen base atmam lazım burada. Aa bitti la oyun. Oyun bitti. Vur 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 vur. Doğdular. Vur buraya da. Vur base'e. Evet. Şımardım ama. Ya MVP galiba gitti değil mi? Gerçi yok, MVP ben alamazdım ya. Ama erken 13 muhteşem oynadım da sonra şu kulenin orada ölmemle beraber MVP'miz yalan oldu. Boş yere harcadım yani MVP'yi. Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Mükemmel gidiyordum. Evet, alırmışım MVP bu arada. Ölmeseymişim iki defa. Neyse, böyle bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.